Bugün daha önce de aldığımız çok değerli bir isim Selman Okumuş hocamız, ilahiyatçı. Selman hocam, Allah razı olsun, bizi tekrardan kırmadın. Teşekkür ediyoruz. Şeref verdin.
Teşekkür bize ait. Allah inşallah bu mağfiret dolu günlerde mağfiretinden istifade eden ve Ramazan'ın her türlü güzelliğinden müstefid olarak bayramı bayram sevinciyle yaşayanlardan olmayı bizlere nasip eylesin.
Amin. Amin. Bu arada Selman hocamızın tabii farklı bir özelliği de var. Artık hepimiz çok iyi biliyoruz ki kendisi Dünya Kur'an Okuma Şampiyonu. Birincisi. Doğru mu? Bak hemen oradan söylüyorlar. Daha dünya Kur'an okuma der demez oradan bak annemizi görüyorsun. Değil mi? Bizi kırmadı, bizi kırmadı, bizi kırmadı, tekrardan geldi. Hocam sen çok şıksın maşallah. Yani hem yakışıklısın, yakışıklının dışında da vallahi Allah'ın maşallah Rabbim nazardan saklasın.
Estağfurullah. Nihat Bey, kendinizi bizde görüyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, El mü'minu mir'atul mü'min. Mümin, müminin aynasıdır. Baktığı zaman karşısındaki insan da kendisini görür.
Peki sevmediğimiz bir kalp olursa, diyelim kalbimiz ısınmadı hocam.
Şimdi hemen örneğini verelim.
Hı hı.
Bu hadis-i şerif nasıl tecelli etmiş?
Evet lütfen.
Sahabe döneminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte, huzurda sahabeyle beraber.
Evet.
Müşriklerden birisi geliyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne sen ne kadar çirkin, ne kadar zalim, ne kadar kötü özellikleri olan bir insansın diye suratına teker teker sayıyor. Her sayışında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saddakte, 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 doğru söyledin, doğru söyledin, doğru söyledin. Adam en ağır, en galiz ifadeleri kullanıyor ve her söylediği sözün cevabı olarak da doğru söyledin diyerek uğurluyor. Ve sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah biz dövecektik, size bu kadar hakaret eden insana müdahale edecektik, siz müsaade etmediniz. Peşine yine sahabe-i kiramdan bir tanesi, ya Resulallah, hemen olayın peşine. Ne kadar güzelsin, ne kadar güleç yüzlüsün, ne kadar kibarsın, ne kadar hoşgörülüsün gibi ifadeleri söylediği an her söze saddakte, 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 doğru söyledin, doğru söylersin diye söyleyince sahabe-i kiram merak eder. Ya Resulallah nedir bunun hikmeti? Biraz önce size hakaret eden sözleri her birini doğru söyledin dediniz. Ardından gelen iltifatlara da yine aynı tonda, aynı üslupla doğru söyledin dediniz. Nedir bunun hikmeti diye sorunca sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevaben şöyle buyuruyor.
Evet.
El mu'minu mir'atul mu'min. Mümin, müminin aynasıdır. Karşıdaki insan da kendisini görür. İlk gelen insan kendi özelliklerini bende gördü. Bana bakarken aslında o sözlerin sahibinin kendi olduğunu gördü. İkinci gelen de o kadar güzel bir insandı ki bana bakarak söylediği şeyleri bende kendini gördüğü için söyledi. Onun için senin bu güzel ifadelerin aslında senin nezaketini, nezafetini ve şıklığını gösteriyor.
Allah razı olsun hocam.
Allah inşallah hizmet edenlerden eylesin.
Teşekkür ederim hocam. Amin, amin efendim.